Merhaba arkadaşlar. Evet, zaman zaman fonlarla ilgili yayınlarda yapıyoruz. Ee, hisse senetleri elbette güzel bir yatırım olabilir ama bunların yanında yine fonlar da aynı şekilde güzel getirileri de olabilir. O fonlar da e, ileriye dönük yatırım yapacakların, yatırımcıların ilgisini çekebilir. E, ama biliyorsunuz ki o kadar çok e, fon var ki hani e, fonları saymakla bitmiyor. Birçok e, kurumun fonları var. Hisse senedi yoğun fonlar var, teknoloji fonları var, elektrikli araçlar fonları var ve bununla sayılamayacak kadar belki hem yurt dışı hem yurt içi fonlar var. Yani bu fon yöneticileri ve fon çeşitleri profesyonellerin, yani adlandırdığımız değil mi? Profesyonel olarak adlandırdığımız kişi ve kurumlarca yönetilirler. Burada maksimum kazanç her zaman için hedeflenen bir gerçektir. Peki her fon büyük getiriler sağlayabilir mi? Her fon büyük getiriler sağlamadığı gibi kimi fonların ise çok ciddi anlamda getiriler sağladığını görebiliyoruz. Burada e, Midas'ta güzel e, bir Midas, Getmidas nokta com üzerinden güzel bir çalışma e, dikkatimi çekiyor şu an. Hemen açıp e, göstermek istiyorum. Yatırımcı ilgisi artan fonlar genel bir bilgi vermiş ve bu içeriğimizde son bir haftada yatırımcı sayısı nette en çok artış gösteren ilk beş fona bakacağız denilmiş. Neden peki yatırımcı ilgisi artan fonlara dikkat çekmek istemekte? Yahut da biz e, seçeceğimiz fonlarda yani genele ilgiye baktığımızda demek ki çok e, böyle potansiyel görülen his, e, fonlarda artış gözlenmekte muhtemel olarak, değil mi? Bunlarla ilgili güzel bir yazı derlemiş. İ H K fonu, İş Portföy İşte Kadın Hisse Senedi fonu yatırımcı sayısı son bir haftada altı yüz otuz altı kişi artış göstermiş. Yine fonun bir haftalık yatırımcı değişim oranı da yüzde sıfır virgül altmış sekiz olmuş. D L Y fonu, Deniz Portföy Para Piyasası fonunda da aynı dönemde yatırımcı sayısı sıfır virgül yirmi iki oranında artarken yatırımcı sayısı nette altı yüz otuz iki kişi, kişi artmış. Bio fonu, İş Portföy'ün yine sürdürülebilirlik hisse senedi fonu. Genelde insanlar hisse senedi fonuna rağbet gösteriyorlar. Son bir haftada yatırımcı sayısını sıfır virgül doksan dokuz artırırken aynı dönemde fonun yatırımcı sayısı da dört yüz otuz sekiz kişi artış gösterdi denilmiş. Diğer iki fon ise İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu, yatırımcı sayısı dört yüz altı kişi artış göstermiş. Söz konusu haftada fonun haftalık yatırımcı değişimi ise sıfır virgül altmış olarak kaydedildi deniliyor. Yine K L U fonu, Kuveyt Türk Portföy Para Piyasası Katılım Fonu Bu dönemde yatırımcı sayısını nette üç yüz elli iki kişi artırmış. Fonun haftalık bazda yatırımcı sayısındaki artış da sıfır virgül yetmiş beş olarak gerçekleşmiş. Dipnot bırakmışlar. Yeni kurulan fonlara yatırımcı girişi diğer fonlara göre ilk zamanlarda daha yoğun olduğu için liste sıralaması yüzdesel olarak değil net yatırımcı sayısına göre yapılmıştır denilmiş. Yine yatırım fonlarının e, ne olduğunu anlattığı e, bir yazının devamı. İşte burada e, nedir? E, para piyasası şemsiye fon olarak adlandırılan e, fonlardan bahsedilmiş. Her fonun belli bir stratejisi olmakla birlikte söz konusu bu stratejiler fon izahnamesinde de yer aldığı, yatırım fonunun avantajlarından, dezavantajlarından e, bahsetmiş. Bence bu yazıyı e, bir göz atın, bir okuyun. E, genel olarak bir e, finansal okur yazarlık adına belli bir katkınız olsun. Her zaman söylüyorum, benim fikrim ise e, fonlar konusunda eğer ki gerçek anlamda yatırım konusunda sıkıntılar çekiyorsanız e, fonlar bu anlamda sizin için cazip bir yatırım olabilir. Çünkü en azından bu fonları profesyonellerin yönettiğini bilirsiniz. Ona göre biraz daha rahat davranabilirsiniz. Elbette e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte herkes kendi kararını kendi vermeli. Bu videomuzda bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.